İyi akşamlar değerli Gölses izleyicileri. Şu anda Favori Döner ve Çorba Salonu'ndayız. Ee, ve Murat Soylu'yla beraberiz, Eğirdir'imizin başarılı esnaflarından. Ee, şu anda dışarıda oturuyoruz. Masa ve sandalyeler dışarıda. Çok nezih bir ortam oluşmuş burada. Ee, kendimizi Antalya Kemer veya Side ilçesinde, Alanya ilçesinde gibi hissettik. Ee, nereden aklınıza geldi Murat Bey? Çok güzel olmuş bu şekilde dışarıda.
Teşekkür ederiz.
Müşterileriniz dışarıda çorbasını içiyor, e, yemeğini yiyor. Çok nezih bir ortam olmuş.
Teşekkür ederiz. Bizim daha önce e, masalarımız dükkanın önündeydi. E, karşı kaldırımda ve geliş geçişlerde insanların çok yani ister istemez yola inmeleri şey tepkiyle karşılaşıyorduk.
Evet.
Hani masalar niye konuyor, işte yoldan geçemiyoruz, hani kaldırımdan yürüyemiyoruz gibi.
Evet. Kaldırım işgal oluyordu tabii.
İş, evet yani bir takım işte çocuğuyla geçiyor, ister istemez yola iniyor, şey yapıyor. Ee, ve biz de müşterilerimize hizmet etmek istiyoruz. Yani masa sandalyemiz dışarıda, hani daha nezi yirmi dört saatte açık bir yeriz.
Evet. yirmi dört saat açığız burada.
E, bu şekilde bir şey aklımıza geldi. Diğer arkadaşlarla beraber, yanımızdaki fast foodçu arkadaşlarla beraber.
Evet, burada esnaflarımız var.
Evet.
Adresim Facebook var.
Dedik böyle bir şey yapalım. Bu düzenlemeyi yapıp başkanımıza, başkan yardımcımıza, onun aracılığıyla başkanımıza ilettik.
Evet. Belediyeye müracaat ettiniz.
Şey, evet. Daha sonra başkanım geldi. Güzel oldu. Yani iki kaldırımda şu anda, daha önce buraya da hep arabalar konuyordu. Yani yani geçecek insanlar iki kaldırımdan da yararlanamıyordu. Yoldan yürümek zorundaydı.
Evet. Evet.
Ee, ya biz biraz araba trafiğini engelleyip bunları koymakla belediyeye tabii yani bunun karşılığında işgaliye şeyimizi, fikrimizi ilettik. Başkanımız da baktı. Teşekkür ediyoruz kendisine. Hani olumlu karşıladı.
Evet.
Onun için böyle bir masaları koyduk. Şey güzel de oldu. Hani gelenler de hep memnun. Dışarıda serin. Hani içerisi şu an yaz şey olduğu için çok sıcak.
Evet, özellikle yaz aylarına geldik.
Bir de Eğirdir'in hani çok güzel bir havası, çok güzel bir serin, doğal, evet tatilciler de hani yoldan gelip geçen çok insan da hani Eğirdir'in havasını, işte bu doğal klima, yani bu şeyi özelliği olduğu için dışarıda oturup nezih, rahat, sıkılmadan çorbasını içip hani etrafı biraz bak yani bakınıp yani çok da memnun ayrılıyorlar.
Evet, tatilciler gelmeye başladı yavaş yavaş.
Yani herhalde bu havasından yararlanmalar, hani dışarıda daha bir de gece yirmi dört saat olunca gece üçte de gelen oluyor, dörtte de gelen oluyor, ikide de gelen oluyor.
Evet, yirmi dört saat e, hizmet etmeniz ayrıca bir e, önemli tabii.
yirmi dört saat. Evet. Onun için yani başkanımıza da teşekkür ederim tekrar buradan. Böyle bir şey imkan hani sundu.
İşte diğer arkadaşlarla beraber ortak kullanım şeyi olarak böyle bir yolu seçtik. Yani hem kaldırımları işgalden kurtardık.
Evet, çok çok güzel olmuş.
Yani işgal etmeyi bırakmış olduk. Rahat insanlar yürüyebiliyor geliş geçişleri. Burada da zaten arabalar park ediyordu. Genelde hep araba doluydu. Bunu da masayla evet,
Evet, biraz önce dikkatimizi çekti. Buradan e, sinekle mücadele ilaç sıkma aracı geçti. E, tabii yaz aylarında e, sinekle mücadele e, çok ciddi çalışmalar e, oluyor.
evet.
E, halkımızın bir kısmı bu sineklerden şikayet ediyor tabii.
Tabii.
E, siz nasıl buluyorsunuz bu e, mücadeleyi, belediye çalışmalarını?
Evet.
Bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ben bu konuda bir şey diyeyim yani bizi rahatsız eden bir durum yok şu anda. Yani tabii e, ilk başladığında hani birkaç oluyor ama onun da işte mücadeleyle şu anda bakın yok mesela.
Evet.
Yani sinek, sinek de yok.
Evet, şu anda sinek yok yani burada.
<laughs> Evet, evet, yani çok rahatsız edici bir şey yok.
Evet, dükkana bakalım şöyle. Evet Celal abi, dükkanı çekiyoruz. Evet, şu anda e, tabii sinekle mücadele aracı buradan biraz önce geçti. Şu anda görüyorsunuz e, dükkanın ışıkları tamamen yanmasına rağmen e, çok fazla bir sinek yok.
Evet evet yani bir de Eğirdir'de hani bu sinek şeyi oluyor ilk başlarda, daha sonra yani
E, şu anda s- e, e, yani Hoyran ve Bedre tarafından geldiği söyleniyor.
evet evet o tarafta daha çok kelebek mi?
Bu özellikle bu kelebek gibi, siz bilirsiniz onu, onlara ne isim veriyorlar.
Vallahi ismini ben de bilmiyorum da şeyi yani ısırma özelliği yok zaten bu sineklerin.
Tabii tam olarak bilmiyorum ama.
Yani ısırmıyor.
Evet, yok.
Sadece rahatsız ediciliği oluyor şey. O da zaten günlük yani gelip geçiyor hemen öyle.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Murat Bey.
Evet.
Hayırlı işler.